Merhaba arkadaşlar. Urim ve Tumim ışıkları tarafından tamamen aktive edilen dördüncü gözünüz, çok boyutlu görüşünüzü destekler. Beyindeki Urim Tumim yollarının trikromatik sistemi, ışığın güçlü taşıyıcıları tarafından beyne aşılanır. Dördüncü göz çok boyutlu görüşünüzün koltuğudur ve başınızın arkasında, tepenin hemen altında ve yeşim yastığınızın hemen üstünde bulunur. Yeşim yastık, omurganızın üzerindeki yumuşak noktadır. Bindu Kshetram çakra noktası olarak da bilinir. Kutsal dillerde gelen birçok mesajı bilinçli farkındalığınıza doğru bir şekilde tercüme etmenize yardımcı olur. Urim ve Tummim'in rolleri bizim için gereklidir. Çünkü bu birçok gerçeklikten sadece biridir. Frekanslar gerçeklikler ve dünyalar arasındaki zarlardan geçerken bozulma mümkündür. Üç renkli devre kristal bir rezonans ızgarası oluşturur. Onların yolları sol, sağ, üçüncü ve dördüncü gözlerinizi kusursuz bir şekilde birbirine bağlayan 12 güç hareket ettiricisi tarafından aşılanır. Urim ve Tummim tarih boyunca birçok kutsal gelenekte kehanet rolünün merkezinde yer almıştır. Bu yüksek ışık frekanslarını almak beyin ve beden için oldukça kolaydır. Bu doğru ve bilinçli farkındalık kazanma sayesinde farklı şekillerde gelen ilahi mesajları okumanıza yardımcı olur. İnsan beyninde daha fazla hafıza alanı hazırlar ve açar. Bu bellek özellikle ruhsal mesajlar almak için uygundur. Şimdi ona erişiminiz olacak. İnsanların enerji içeren bir bilgi yüklemesi aldıklarından bahsettiğini duymak yaygındır. Bununla birlikte çoğu zaman mesaj alma işlemi sonra kaybolur ya da geri alınamaz gibi gelir. Bazen üçüncü göz bölgemizin yükleme alanında kaldığını hissederek basınç ve baş ağrısına neden olur. Bu dördüncü göz aktivasyonu dördüncü gözünüzü uyandırır. Artık üçüncü gözünüzün çifte görev yapmasına gerek yoktur. Basınç azalır ve gelen mesajlar kolayca bilinir. Aktivasyon sürecinde Amset, Horus'un dört oğlu ve Alep ilk harf enerjileriyle dördüncü göz etkinleştirilir. Urim ve Tummim güçlenmesi yapılır. Üç kromatik kristal ızgara rezonans devresi oluşturulur. Horus'un dört gözü dönen girdaplarla gözlerinizin üzerine kaplanır. Işığın 12 güçlü taşıyıcısı için güçlendirmeler yapılır.